At at zarları at!
Zarları Mert. Hadi at Mert. Mert zarları at.
Kurtulduk. Aferin ben. İşte bu. Kurtulduk.
Beş G. Beş adım geri. Kuzey Kutbu mu?
Çocuklar, burası biraz serinledi mi ne? Uh.
Yine mi ya?
Gene mi ya? Gene mi be?
Ya.
Bu nasıl oyun?
Ya bu sefer nereye gidiyoruz?
Ne yapacağız Cino?
Bilmiyorum küçük efendi. Bilmiyorum.
Özgür. Özgür. Şş, sakın uyuma Özgür. Uyursan donarsın. Hadi aç gözlerini.
Çok üşüyorum ben.
Ben donmak üzereyim.
Merak etme Alara, ben seni ısıtırım.
Hop hop hop. Ç- ç- çeksene elini kızın omzundan ya.
Ne yapayım be? Sana mı sarılayım ya? Kız donacak burada ya.
Ya kankalarının yanından ya.
Arkadaşlar lütfen.
Ya sana ne kardeşim? Sen ne konuşuyorsun ya?
Ya ne demek sana ne ya?
Allah Allah.
Sen görürsün. Tamam ya. Al. Su sana iyi gelir.
Ya hepimiz donarak öleceğiz burada.
Acaba dondurma yemeyi özlediğim günleri bir daha görebilecek miyim?
Bir an önce bir şeyler yapıp çocukları oyundan kurtarmalıyız.
Cino ve çocukların oyunu bitirmekten başka çaresi yok gibi görünüyor.
Belki bir yol olabilir.
Nedir?
Oyunu icat eden Mondilo'ya gidip çocukları oradan nasıl çıkarabileceğimizi öğrenebiliriz.
Ne duruyoruz o zaman Büyükçin, hadi hemen yola çıkalım.
Burası olduğundan emin misin Büyükçin?
Evet.
Sanki uzun yıllardır kimse yaşamamış gibi.
Kimsiniz? Ne işiniz var burada?
Biz cin okulundan geliyoruz. Benim adım Büyük Cin. Okulun müdürüyüm. Bunlar da arkadaşlarım Ayperi, Gülperi.
İyi de benden ne istiyorsunuz?
Sizinle yarattığınız şu oyun hakkında konuşmaya geldik. Adınızı verdiğiniz oyun.
Mondilo mu?
Küçük efendi. Arkadaşlar e, dayanmaya çalışın. Dayanmaya çalışın, az kaldı. Bunu da atlatacağız. Dayanın, dayanın.
Şu zarları mikrodalgaya mı atsak? <laughs> Hemen çözülür değil mi?
Dalga geçmenin sırası değil Mert.
O- Ortamı ısıtmak için bir espri yapayım dedim Alara'cığım.
Şu zarları donup yapıştığı yerden çıkarabilsek kurtulacağız ama...
Biz bir, bir, bir sonraki aşamaya geçmek ve donmaktan kurtulmak için zarları çözmeliyiz.
Şu an Mondilo'yu oynayan çocukları oyunun içinden çıkarmamız için sizlerin yardımına ihtiyacımız var.
Oyun bitmeden oradan çıkamazlar. Tabii başarabilirlerse.
Hiç şansları yok mu?
Yıllar önce oyunu icat ettiğimde oynayan çocukları çok mutlu edeceğini düşünmüştüm. Ama zaman geçtikçe oyun bir canavara dönüşüp oynayan herkesi yuttu. Başta biricik oğlumu da.
Oğlunuz mu? O da mı oyunun içine hapsoldu?
Evet, yıllar önce ilk oyunu oğlum oynamıştı. O oyuna hapsolduktan sonra benim için yaşamanın hiçbir değeri kalmadı.
Peki ya diğerleri? Onları neden uyarmadınız?
Denedim, denedim ama hiç kimse beni dinlemedi. Oyunu yok etmeye çalıştım, başaramadım. Yıllarca oynanmaya devam etti.
Olmuyor küçük efendi, olmuyor.
Kibritler donmuş Cino.
Başka bir yol deneyelim.
S- sıcak su. S- sıcak su işe yarayabilir c- c- da, da, dayıcım.
Nereden alacağım küçük efendi?
Mutfak, mutfakta olması lazım.
Tut, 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 tamam. <laughs> Mutfak, mutfak. Evet, tamam. Bir damla bile akmıyor. Bir damla bile akmıyor. Bütün sular donmuş.
Bize yardım edebileceğini düşünmüştüm Mondilo.
Çok isterdim büyük cin. Eğer bir yolu olsaydı. Yıllar önce kendi oğlumu kurtarırdım.
Zavallı çocuklar hepsi orada kalacak.
Cino da yani.
Oyunu bitirmelerini bekleyeceğiz. Belki başarılı olabilirler.
Zavallı Cino ne yapıyordur kim bilir şimdi orada.
Hadi arkadaşlar dayanın dayanın. Küçük efendi bir şeyler düşün çünkü ben düşünemiyorum. Düşüncelerim de dondu herhalde benim. Hadi küçük efendi.
Cino, bu, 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 bu sehpanın bir yerinde çakmak.
Sehpanın bir yerinde çakmak olacaktı. Hemen bakıyorum. Ah, işte burada, burada. Ah, nerede? İşte, işte, işte. Çakmak, çakmak, çakmak.
Ne olur acele edin arkadaşlar. Ben daha fazla dayanamayacağım.
Arkadaşlar birbirinizde sokulun biraz. Bu sizi daha sıcak tutar.
Zavallı çocuklar, keşke onlara yardım etmenin bir yolu olsaydı.
Beni de oraya yollayın büyük cin. Cino'yu yalnız bırakamam.
Hayır Ayperi, seni de kaybetmeye göze alamam.
Olmuyor küçük efendi, olmuyor. Bu iğneyle kuyu kazmaya benziyor. <laughs>
Saç kurutma makinesi Cino.
Nerede? Nerede? Saç kurutma makinesi nerede?
Banyoda.
Banyoda hemen getiriyorum.
Hemen koş git.
Hemen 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 hemen. Saç kurutma makinesi. <laughs> Dayanın.
Sa- saçını mı kurutacaksın Barış?
Mert, yeter artık. Durumu ciddiye almak için donmayı mı bekliyorsun?
Çabuk ol Cino. D- donmak üzereyiz. Ne yapıyorsun? <laughs> Bravo Cino.
Hadi, hadi küçük efendi at şunları çabuk, çabuk. At, at, at. Hadi oyna küçük efendi. Bir geriye. Evet, işte bu.
Dikkat Kaptan Kanca.